Merhaba arkadaşlar. Bugün Astor analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sıfırdan borsa grafik analizi eğitim seti için ya da WhatsApp bireysel danışmanlık için D M atabilirsiniz. Endeksin durumuna baktığımızda endeks şuradaki alçalan kamanın direncini kırıp yedi bin dokuz yüz üzerine çıktığı zaman sekiz bin yüz elliye kadar bir hedef vermiştik. Buraya yaklaştı ancak sekiz bin yüz elliyi göremedi henüz. Bugün ufak bir teknik satış var. Endeks eğer ki arkadaşlar sekiz bin yüz elli direncini kırarsa gitmek isteyeceği hedef sekiz bin beş yüz olacaktır kısa vadede. Ancak e, bu sekiz bin yüz elliyi kıramaz da satış yerse olası geri çekilme durumunda artık yedi bin sekiz yüz seviyeleri önemli bir destek olacaktır. yedi bin sekiz yüzü kırması halinde kısa vade için risk başlar. yedi bin sekiz yüz şu an için bizim için önemli bir destektir arkadaşlar. Burası aynı zamanda bir onay seviyesidir. Şöyle gösterecek olursak yedi bin sekiz yüze kadar inip buradan tepki alma ihtimali var. Bu bir ihtimaldir. Ancak dediğim gibi yedi bin sekiz yüzü kırarsa stop, sekiz bin yüz elli direncini yukarı kırarsa endeksin önü açılır. E, bunu takip etmek lazım. Şu an Fisher'da gördüğünüz gibi pozitifte herhangi bir satış baskısı yok. Şimdi Astor'un durumuna bakalım. Astor'da büyük resme baktığımızda bir alçalan e, kanal mevcut arkadaşlar. Bu alçalan kanal içerisinde yoluna devam ediyor. Şurada gördüğünüz mavi ortalama iki yüz günlük ortalamadır. Yaklaşık olarak seksen sekiz yetmiş seviyelerine denk geliyor. Buradan şu anlamı çıkarıyoruz. Şu an yüz iki nokta dört ile kapattı. Eğer ki geri çekilmeye devam ederse seksen sekiz nokta yetmiş seviyesine gelirse burası güçlü bir destektir. Ee, şurada olduğu gibi bakın burada E M A iki yüzden destek aldı bu iki yüz günlük ortalamadan. Aynı şekilde düşerse tekrar destek alabilir. Ama seksen sekiz nokta yetmişi aşağıya kırarsa bu sefer gelmek isteyeceği yer kanalın alt desteğidir. O da yaklaşık yetmiş yedi seviyelerindedir. Bu sebeple seksen sekiz nokta yetmiş kırılırsa dikkatli olmak gerekir. Fisher'a baktığımızda Fisher'da aşağı yönlü dönmek mevcut. Yani bu bir negatif işarettir arkadaşlar günlük periyotta. Eğer ki bu bir tuzaksa alçalan kanal yukarı doğru kırılırsa alım girilebilir. Alçalan kanalımız nasıl kırılır? Şu şekilde. Yani ya da aşağıya E M A iki yüze gelip buradan tepki alıp kırılır. Bu kırılımı görürsek işleme girmemiz lazım. Yani bu kanalı e, takip etmemiz gerekiyor. Yakın zamanda bu kanal kırılımı gerçekleşirse yaklaşık olarak yüz sekiz yüz dokuz seviyeleridir arkadaşlar. Yani Astor yüz sekiz ya da yüz dokuz seviyelerini görürse e, anlayabiliriz ki e, kanal kırılmış demektir. E, aksi halde e, bu kanal kırılımı gerçekleşmediği takdirde Astor'da yükseliş biraz zor. E, bu şekilde bir e, formasyonuna devam etme ihtimali de olabilir. Yani aşağı yukarı yönlü bu şekilde kanal içerisinde yoluna devam edip sonrasında artık e, belli bir zaman geçtikten sonra e, belki de seksenli yetmişli seviyeleri gördükten sonra yükseliş başlar. Bu formasyonu takip etmemiz için günlük olarak grafiğe bakmamız gerekiyor. Ezbere konuşamayız. Ama söyleyeceğimiz tek kesin bir kural var. Bu alçalan kanal yukarı doğru kırılmadığı sürece Astor yükselmeyecek ve e, formasyonuna devam edecektir. Umarım yakın zamanda bir kırılım gelir. E M A iki yüzü mutlaka takip edin. seksen sekiz nokta yetmiş seviyelerindeki desteği mutlaka takip edin. Kırılırsa da gerekli aksiyonu almak gerekir. D M üzerinden arkadaşlar bana ulaşarak eğitim hakkında bilgi alabilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorum kısmına da bırakabilirsiniz. Her zaman yardımcı olurum. Hepinize hayırlı akşamlar, bol kazançlar.